Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Bundan e, bir sene önce, bir sene oldu değil mi?
Evet, bir, bir yıl oldu.
Siz bizi nasıl buldunuz?
YouTube videolar.
Nasıl buldunuz siz?
YouTube'dan.
YouTube'dan buldunuz. Evet, sen mi araştırdın?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Senin adın ne?
Sena Söylemez.
Sena Söylemez. Güzel. Ee, Senalarla biz e, yaklaşık bir sene önce e, karşılaştık.
Evet.
E, YouTube'dan.
Evet.
E, geldiler buraya. E, mülk baktık. Ne aldık?
Ofis.
Ofis aldık.
Öyle mi? Sen gördün mü ofisi?
Evet.
Beğendin mi? Kira getiriyor mu? Para getiriyor mu?
Evet.
Öyle mi? Bu paralarla ne yapacaksın? <laughs>
Ofis Ofis alacağız.
Ne? Ya başka Monopoly.
Bir tane daha alacağım.
Siz Monopoly oynuyorsunuz evde. Güzel bak, adam olacak çocuk böyle belli olur.
Oyuncak alacağız.
Ee, aynen öyle, aynen öyle.
Antepli ya.
Nedir bu e, bütün işle alakalı izleniminiz, e, e, tecrübeniz nedir? Nasıl oldu? Nasıl? E,
Ben anlatayım biraz. Kosta Bey'le bir yıl oldu tanışalımız. Buradaki e, güvenli liman e, dediklerinin hepsinin arkasında ve e, anında cevap vererek bize çok yardımcı oldu. E, parmak izi vermeye geldik şimdi de. E, hiçbir sıkıntı olmadan parmak izini verdik, beklemedik. E, bu süreçte bizi çok iyi yönetiyor sağ olsun. E, güvenli liman, tek diyeceğim bu.
teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, olabilir. Eksiklik olabilir, aksaklık olabilir. Çünkü bizim karşımızda e, çok yavaş işleyen bir devlet düzeni var.
Evet.
E, dolayısıyla bazı şeyler bizim elimizde de olmayabilir. Çünkü e, ne yazık ki e, Yunanistan'daki iş yapma düzenekleri bunlar.
Evet.
Biz de bu ortamın içinde e, güvenli ve hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Bazı müşterilerin oturum izni kartları evet e, geç kaldı. E, çünkü o dönem e, bir yığılma oldu. E, devlet de demedi ki ben bunları dağıtayım. Dedi ki başka yerden e, başvuru yapabilirsiniz ama Pire'de başvuru yapanlar orada e, mahsur kaldı.
Evet.
Bütün bütün e, bu işle alakalı e, durum bu. Türkiye'den gelecek, e, yatırım yapacak e, insanlara öneriniz nedir?
Bence bu biraz e, süreç, uzun bir süreç. Bunu göze alarak ve e, dinamik olarak e, Kosta Bey'in dediklerini harfiyen yapınca e, sonuç alınıyor. Biz aldık.
Teşekkür ederiz.
Biraz orada bir zaman oluyor, bekliyor, bekleniyor ama yapacak bir şey yok. Bu da Costa'nın veya şeyin suçu yok, devletin işleyişinin yavaş olması.
Okey. Devletin ve mekanizmanın işi.
Mekanizma.
Senin, senin adın ne?
Ecem.
Ecem, senin adın ne?
Ali Kemal.
Burada üç tane e, yıldız var. E, herkes de çocukları için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz biz de ne ol, ne olacak ki yani? E, herkes çocuklarına bir şey bıraksın. Her şey çocuklarının geleceğiyle alakalı. Herkes öyle. Bunun için yani benim bütün müşterilerim e, çocuklu aileler e, ve çocuklarına bir şey aktarmak isteyen veya e, rahat bir dolaşım için, rahat bir e, bir kira getirisi, bir euro getirisi için. Atina'yı seviyor musun?
Evet.
Aşağıda dondurma var. Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Bugün yiyeceğiz mi?
Bugün deniz denize gideceğiz bugün.
Yok.
Denize gideceğiz. Deniz sezonu başladı.
Evet.
Evet.
Bu ilk girişin mi denize?
Evet. Yani burada.
Bu yaz için. Evet.
Burada. Aa, Türkiye'de girdin denize.
Yok.
Aa, burada gireceksin. Bu sene girmedin.
Evet. Bu sene.
Biliyor musun? Yüzmeyi seviyor musun?
Evet, çok
Sen seviyor musun? Siz kavga ediyor musunuz aranızda? Öyle mi? Öyle mi? Anladım. En uslu bu arkadaşımız gördüğümüz gibi. <laughs> Az uslu bu. En, en yaramaz sensin. <laughs> Okey. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Tekrar teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun güveniniz için. Çünkü bu bir güven meselesi. Her şey güvene dayalı. Ee, artık e, sen de e, paraları biriktir. Başka yatırımlar da yap. Bundan sonra hep biriktir. Satın al, kira al, biriktir. Monopoly oynamasını biliyor musun? İyi misin Monopoly'de?
biliyorum.
Zaten bir çocuğa bu kira olayını, bu bizim e, normal hayatta e, emlakla alakalı şeylerdeki e, hususları en e, güzel şekilde aktarabileceğimiz oyun Monopoly. Ben herkese tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sana da teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim. Bundan sonra benim patronlarım sizsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Sen de bay bay de.
Hoşça kalın.